You're the king, you're the one, you're the best possible me in the jungle. Hoppa, sakin ol bakalım. Etrafta böyle zıplamaya devam edersen hiç balık yakalayamayız. Biliyorsun piranalar yemi emirle yemezler. haber. Chiquito'da az önce müthiş bir soygun gerçekleşti. Meşhur mücevher mağazası Van Hills'tan paha biçilmez mücevherler çalındı. Polis hırsızın kimliğini tespit etmeyi başardı ve şu anda hırsızın izini sürmeye başladı. <laughs> aman, aman, büyük bir tane yakalamışlar. <laughs> <laughs> Aferin oldukça iyi bir iş çıkardın Sanırım kazanan biz olduk ああ。

Jane, artık çantamız yok. Ağaçlara çarpıp düşerken etrafa saçılmış. Korkutucu. Onu tekrar aramalıyız. Ay. Ah. <gülüyor> <gülüyor> Aa, şu önden geldi. Şu çanta o kadar önemli mi yani? E, eee, malzemelerle dolu, kamera malzemeleriyle dolu ve çok pahalıydı. Ha, ağaçların üzerine yaklaşık 200 metre kadar sıyrıp geçtiniz. Çantanız herhangi bir yere düşmüş olabilir. <laughs> Onu bulmak kolay olmayacak. Ayrıca birazdan hava kararacak. Çantayı aramak yerine bacağına bakıp dinlenmelisin. <laughs> Yarın Marsular ve ben çantayla ilgileniriz, tamam mı? Hım. Bu arada ben Didi ve onlar Marsupilamiler. Benim adım Jane ve bu benim küçük kız kardeşim. Benim adım Lena. Be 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 be. <laughs> Marsupilamiler harika hayvanlar. Bundan emin olabilirsin. Anne Marsu doğal tedavi hakkında her şeyi bilir. Yarın bacağın eskisi gibi olacak. Gidip telsiz telefonu alayım. Bu şekilde anne babanızı arayıp iyi olduğunuzu söyleyebilirsiniz. Bu sefer gerçekten başardın Cenk. Seni hiç dinlemedim. Sadece biraz talihsizlik. Balonun yırtılacağını nereden bilebilirdin? En kısa zamanda eve dönmeliyiz. Eğer oraya bu gece ulaşamazsak, endişeleri polisi arayıp haber vereceklerdir. Hayır, bunu aklından çıkar. Oraya asla geri dönmeyeceğim. Baba, <laughs> <b> <laughs> ve balonu tamir edeceğiz. Bir günden fazla sürmemeli. Peki bu gece nerede uyuyacağız? Ormanda uyumak istemiyorum. Kesin. Benim bir fikrim var. Dedi biliyorsun biz Katapamba'dan geliyoruz ve Chiquito'da hiç kimseyi tanımıyoruz. Bu yüzden sakıncası yoksa bu gece sizde kalabilir miyiz? Bir, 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 gece için bahçede uyuyabiliriz. Bu ev şu anda tatilde olan bir arkadaşıma ait. Ama eminim ihtiyacı olan iki kişiye yardım eli uzatmama bir şey değil. ber bir yemekti. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Nasıl bir şeydi bu çanta? Ormanın fotoğraflarını çekiyorum. Bir makale için. Coğrafya dergisi. Evet, doğru. Çok önemli bir makale.

Bu sepet bir ton ağırlığında. Pekala, hadi balon üzerinde çalışalım bakalım. Boylumun daha az ağrıyacağından eminim. <gülüyor> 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 Çantamı bulsaydınız çok şaşırırdım zaten. Neyse sanırım çantayı bulamayacağım. <laughs> ah, o şey ne olabilir ki? Hadi gidelim. Ya, kolay olmadı değil mi? Ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama ben ormana tekrar girmeyeceğim. Asla kaplan tarafından girmiyorum. Üzülme başka bir yol buluruz biz de. Neden hep birlikte çantanızı ha? aramıyoruz? Neyse nasıl bir şeydi bu çanta? Aa, hayır, hiç gerek yok. Çantayı anne Marsu ile birlikte arayabilirim. Ve siz geri kalanlar balonu tamir edebilirsiniz. Pekala sen ne dersen ne olsun. İşte görüyor musun? hı hı. Bibi, doba, ikidek İşte hepiniz buradasınız. Hadi gidelim. Oh, işte geliyoruz. <laughs>

Neden bir gece daha kalmıyoruz ki? Benim için mesele yok. Arkadaşlarım tatil yolculuğundan yarın gece dönecekler. Teşekkür ederim Didi ama şimdiden çok zaman geçirdik bile. Pekala gitmeden önce bir şeyler yemek için vaktiniz var mı? Aa, tabii harika olur. Söyledin. Acele etmemiz gerektiğini biliyorsun. Biliyorum. Ama Mars'ı piramilerle birlikte olmayı çok seviyorum. Evet bence de harikalar ama üzülme. Sahip olacağımız parayla ne zaman istersen gelip seni ziyaret edebilirler. Birkaç gün içinde zengin olacağız. Ve bekle bizi lüks hayat. Oba. Ha? Ha, Olamaz. Ha. Acele et. Hey her şey yolunda mı? Oo. Annem Harisa sırt çantamızı buldu. Kamera malzemeleri için biraz küçük görünüyor. Aa, hepsi dijital ve gerçekten çok ince. Hopada? Hmm. Hmm. Bir açıklama yapmanız gerekiyor ve bu sefer yalan istemiyorum. Bu Bunlar limanda halat yığının içinde beklenmedik bir anda bu. Peki ya balon? Jane onunla annemin daha önce yaptığı gibi turistleri gezdirir. bütün mücevherleri satmaya karar verdi. Çünkü para hayatımızı kolaylaştıracak. Çalmak asla hayatı kolaylaştırmaz Lena. Tam tersi. Ama mücevherleri yarın geri verirsek bir sıkıntı çıkacağını sanmam. Aha. Bu var bir yemeğe geliyor musun? Aa! Ne var onun içinde? Sopeli ki popu Ha, bu harika. Çok sevdim. Ne hoş bir fikir. Senin derdin. <laughs> Onlar parayı hiç önemsemiyorlar. Ve bizden daha çok mutlular. Bence senin kolyelerin güzel. Onları diğerlerinden daha çok seviyorum. Huh? Oh <laughs> <Bey. Gülüyor>

Dün gece bu konu hakkında çok düşündüm. Haklıydın dedi. Hepsini geri götürmek beni rahatlatacak. Yapabileceğim çok şey var. Tekrar ilüzyon okulunda okuyacağım. Gerçekten yapmak istediğim şey bu. İlüzyon üzerine diplomam olduğunu biliyor muydunuz? <laughs> Diplomayı harika bir numarayla hak ettim. Sizin için yapayım <laughs> Marsu yakından bak. <gülüyor> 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 Alabilir miyim? Hemen geri vereceğime söz veririm. Hı <laughs> hı. Çok karışık bir numara. Abrakadabra, abrakadabra ve gitti. Uh, uh. Zor olan kısmı çantayı geri getirmek. Abrakadabra, abrakadabra. İşte burada. Marsu üzerinde de her zaman işe yarar mı? Hala kötü mü hissediyorsun? teknelere alışık değilim. İstiyorsan yalnız gidebilirim. Hala sizin gibi dürüst vatandaşların olması ne güzel. Oh, bu bir çeşit şaka mı? Ama içindeki şey o değildi. Hı. Jane e, illüzyon numarasıyla beni kandırdı. ve şüphelenmediler bile. Dedeye böyle bir şeyi nasıl yaparsın? Bize karşı çok kibardı. Ona ve bana yalan söyledi. Bunu her ikimiz için de yaptım. Böyle bir fırsatı tekrar yakalayamayız. Bii, bii, bii. O mücevherleri bii. istemiyorum. Annemin ve babamın istediği gibi, ilizyon okuluna kayıt yaptıracağım. Peki nasıl ödeyeceksin? Ben de okula geri dönmek istiyorum. Ama yeteri kadar asla kazanamayacağım. Mücevherlerden gelen parayla her şeyi yapabiliriz. Birlikte okuyabiliriz. Hatta ev bile satın alıp, eskisi gibi mutlu olabiliriz. Ha? Ha? Lena, hadi. Zamanımız daralıyor. Eğer burada kalırsan seni hapse atarlar. İstediğin bu mu? Hayır. <laughs> bebek! Bebek! Mars'ı ver! Arzu, Lena. Baba, Lena özür dilerim çok korkmuştum.

Selam millet. Hala illüzyonist olmaya mı çalışıyorsunuz? Merhaba dedi. Lena ve Jane le yaşadığınız maceradan sonra bütün yapabildiğim bu. İyi ben de bu yüzden bu. geldim. Haberlerim var. Jane suçlu bulundu ama sosyal aktivite cezası aldı. Hastanede illüzyon atölyesi işletiyor. Ve <laughs> Lena serbest bıraktı. Okula geri döndü ve çok sıkı çalışıyor. Ha? Ha, ya, <laughs> abi, dikkat edin çocuklar. Parçalayacaksınız. <laughs> Üzülmeyin babamın ofisine gidip sizin için birer tane çoğaltabilirim.